Bir seher vakti yollar kapalı. Cananım neredesin, pirim neredesin? Derdimin sırrı sende gizlidir. Cananım neredesin, pirim neredesin? Dedik ya, bekleyenim gelecek. O da beni bekler. O da beni bekler. Bende olan gelecek. Derdin varsa merhemi de var. Aşkın yüceliği kendini bulmaktır. Kendini anlamaktır. Yaşama tutunabilmektir. Her türlü aşkı yaşamak, her türlü aşkın içinde var olmak, gerçekle bütünleşmek tekamül sürecidir. Değişime uğrarsın. Kimse zannetmesin, yakar aşk beni. Mürşidim Hünkar Hacı Bektaş Veli. Her dem aklımdadır İmamım Ali. Cananım neredesin? Pirim neredesin? Biz biliriz nerede olduğunu biliriz, gelecek. Aşk ile gelecek yeryüzüne. Muratlar olacak. Yeniden, yeniden. Bir gölge gibi takip eder. Bir dost gibi takip eder. Benlik hep sende. Sen onu takip etme. Sen ışığı takip et. Nuru takip et. Gerçeğe götürecek. Hüseyin'im zülfün, zülfün tarama. Yalan dünyaysa aldanma. Cennet ise dünya, ondan hiç tatma. Cananım neredesin, pirim neredesin?
Beklemekteyiz.